Öncelikle hoş geldiniz.
Hı hı.
İsmim Levent. İlk olarak yeraltı şehrinin tarihinden bahsedeceğim. Burası yaklaşık 4000 yıllık bir mağara. 4000 yıllık geçmişi var. Toplamda 8 kat, 8 bölümden oluşuyor. Fakat 5 katı ziyarete açık. Çünkü diğer 3 kat alt bölümlerde bulunan tünellerdeki çökmelerden dolayı ziyarete kapalı.
Hı hı.
İlk 2 kat milattan önce 2000'li yıllarda Hititler tarafından inşa ediliyor. Hititler sadece savaş zamanı sığınak ve barınak amaçlı kullanıyorlar.
Hı hı.
Fakat Hititlerden sonra uzun bir süre terk ediliyor. Ta ki erken dönem Hristiyanlara kadar. Sonrasında bölgeye gelen Hristiyanlar tarafından diğer 6 kat inşa ediliyor. Şu an bölgede 36 tane keşfedilmiş bulunan yeraltı şehri var.
Hı.
Fakat 200'den fazla olduğu söylenmekte. Her 3-4 kilometrede bir yeraltı şehrine rastlanmakta. Ve bunlar içerisinde en büyük, en geniş olanı şu an gezdiğimiz Kaymaklı Yeraltı Şehri. Çünkü Hristiyanlık döneminde yaklaşık 5000 kişi içeride sığınabiliyordu.
Hı hı.
Bölgenin kaya formasyonu, kaya yapısı şu şekilde. Volkanik patlamalar sonucu etrafa yayılan lavlardan meydana geliyor. Bu kolay aşınabilen soft, yumuşak bir madde, tüf diye adlandırılır. Nüfusları genişledikçe ihtiyaç da arttığı için karınca yuvası gibi büyütüyorlar. Ve içerisi yaz kış sabit sıcaklıkta yaklaşık 13-14 derece hiç değişmiyor. Bu sebepten dolayı erzaklarını saklamaları için de ideal bir sıcaklık. Zaten kasabada yaşayan Kaymaklı halkı da yöre halkı da bu yeraltı şehrini 1964'e kadar erzak deposu, tahıl ambarı olarak kullanıyor. Ve 1964'te bakanlık tarafından ziyarete açılıyor. Yani o dönem iki farklı dünya var. Yeraltı dünyası savaş zamanı ve yerüstü dünyası. Normal barış halindeyken yeryüzünde yaşıyorlar. Olası bir acil durumda buralar sığınak, barınak amaçlı kullanılmış. Şu an biz ikinci kattayız. Turumuza ikinci bölümde başladık. Bu kat din adamlarına ait. Çünkü buradan sonra şapeli göreceğiz. İbadetlerini yerine getirdikleri kısım. Buralar mezarlık olarak kullanılmış. Yerde bakın büyük çukurlar var, mezarlar. O dönem vefat eden din adamları buradaki mezarların içerisine defnediliyor. Fakat sadece din adamlarına ait. Çünkü normal halk için yeraltı şehrinin üst bölümüne inşa edilmiş toplu bir mezarlıkta bulunuyor.
Hı.
Önemli husus ışık, aydınlatma problemleri. Bezir denilen bir bitki var, duymuşsunuzdur belki. Keten bitkisi. Bunların tohumlarından elde ettikleri yağlardan basit kandil, çıra tarzı düzenekler kuruyorlar.
Hı.
Şu şekilde küçük nişlere yerleştirilerek ışık ve aydınlatma problemi o şekilde çözülmüş.
Duman nasıl gidiyor?
İçeride havalandırma bacaları var. Her kata ait olan büyük asansör boşluğunda havalandırma bacası, içeride sirkülasyonu sağlayan bir sistem inşa edilmiş.
Hı. Mezardakiler nerede şu an?
64'e kadar yöre halkı kullandığı için içerisi çoktan zaten tahribat, deformasyon edilmiş ve kaçak kazı çalışmaları da maalesef o dönem yaygın.
Taribat tamam. Evet.
Ama 64'te bakanlık tarafından ziyarete açılıyor. Şu an kilise bölümüne giriş yaptık. Aslında tabelada kilise yazıyor fakat orijinalde burası küçük bir şapel.
Hı hı.
Yani caminin küçüğü mescit gibi düşünebilirsiniz. Küçük bir ibadethane. İki adet apsis var duvarda. Kemer, kürsü şeklinde inşa edilmiş. Ana apsis sağ tarafımızdaki o dönem İsa'yı temsil ettiğine inanılıyor. Sol taraftaki apsis ise Meryem Ana'yı. Ve şapelin tam orta merkezinde vaftiz taşı bulunuyor. O dönem doğan bebeklerini kutsamak, vaftiz etmek amaçlı kullandıkları taş.
Erken dönem Hristiyanlar Roma baskısından sığınmak amaçlı yeraltı şehirlerini kullanıyor. Daha sonra bölgeye gelen Bizanslar ise Arap, Pers, Moğol akınlarından sığınmak için kullanmış. Çünkü tarihi İpek Yolu, Çin ve Avrupa arasında bağlantı sağlayan ticari yol tam bu bölgenin ortasından geçmekte.
Hı hı.
Yani stratejik önemli bir bölge. Sık sık savaşlar, sık sık akınlar yaşanmasının sebebi bu yüzden. O dönemki halk hem sayı olarak az hem yoksul oldukları için bu yeraltı yerleşimlerini inşa etmek zorunda kalıyorlar. Ama o dönemde sosyal sınıf farklı uygulanmış. Fakir, yoksul halk daha çok alt katlarda, alt bölümlerde.
Hı hı.
Üst kısımlar ise daha varlıklı, zengin, asil ve yönetici kadroya ait. Burada şarap depoları var. Kırmızı şarabı muhafaza ettikleri bölüm. Çünkü kutsal Hristiyanlar için İsa'nın kanını temsil ettiğine inanılıyor. Hem de içmek amaçlı kullanılmış. Çünkü şarap sudan daha güvenli, uzun süre saklayabiliyorlar içerisinin sıcaklığından dolayı.
Hı hı.
Bakın bu merdivenler orijinal değil. Sonradan yapıldı ama orijinal merdivenleri göreceğiz alt bölümlerde.
Hı hı.
Şurada sağ tarafta küçük bir hücre var. Her aile ve din adamının bu şekilde kendilerine ait hücreleri bulunuyor. Fakat sadece uyku halinde inzivaya çekildikleri zaman kendi özel odalarını kullanıyorlar. Normalde bunların ortak kullanım alanları var. Aşağıda göreceğiz. Erzak depoları, mutfaklar, şaraphaneler ortak. Herkes kullanabiliyor.
Hı hı.
Bakın erzak depolarından bir tanesi orası.
Hı hı.
Duvara da küçük küçük delikler yapılmış. Karşı tarafta da görebilirsiniz. Bunlar iletişim, haberleşme sağlamak amaçlı. İlkel bir telefon gibi düşünebilirsiniz. Katlar arasında iletişim kurdukları küçük haberleşme delikleri.
Hı hı. Komşu size geleceğiz bu akşam. Gibi.
Şu an bu kata ait olan erzak depolarına giriş yaptık. Buralar tamamıyla kiler amaçlı kullanılmış. Kuru yiyeceklerini, kuru bakliyatlarını koydukları bölüm. Burada küçük bir havan taşımız var. Bunu bilirsiniz.
Hı hı.
Tahılları öğütmek amaçlı kullanılmış.
Evet.
İlkel bir el değirmeni gibi. Peri bacalarını gördüysek eğer, dikkat ettiyseniz şapka kısımları daha siyah, koyu renklidir. Yapısı bazalt, aynı malzeme, aynı madde.
Hı, aynı madde.
Bu da volkanik bir taştır ama tüfe nazaran daha sert. Tüf bakın elimizle bile rahatlıkla kazıp genişletebiliriz.
Hı hı.
Burası aslında çok daha geniş bir alanı kapsıyor. Toplamda yaklaşık 2 kilometre kareyi kapsıyor burası.
Hı.
Fakat gezilebilen alan limitli, yaklaşık %10'luk bölümünü gezebiliyoruz. Çünkü tamamıyla yeraltı şehrini gezme şansımız olsun. Yaklaşık yarım günümüzü alır. O kadar büyüklükte bir yeraltı yerleşimi.
Olur.
Bu mazgallar falan sonradan konuldu. Normalde buralar açık şekildeydi. Aşağıdaki erzakları dışarı transfer etmek amaçlı kullanılmış. Yaklaşık bir 10-12 metre derinlikteyiz. Hala ikinci kat seviyesindeyiz. Buradan sonra bu tüneli kullanarak -3'e geçeceğiz. Orada şaraphane ve yaklaşık yarım ton ağırlığında büyük sürgü kapısını, güvenlik taşını göreceğiz.
Hı hı.
Yalnız tünelden geçerken başımıza dikkat edelim. Bir 6-7 metre yürüdükten sonra geniş bir alana giriş yapacağız.
Bir sıkıntı yok değil mi aşkım? Kafana dikkat.
Fena ya.
Şu an 3. bölümdeyiz. Biraz yavaş alacağım, grup ilerlesin.
Hı hı.
Burası yöre halkının şırhane diye adlandırdığı şaraphane bölümü. Küçük bir şarap havuzu. Dışarıda yetiştirilen üzümler burada biriktiriliyor. Ayakları yardımıyla ezerek bu şıra dediğimiz üzüm suyu bu taş kabın içerisine aktarılıyor.
Hı.
Daha sonra amfora adı verilen büyük küplerin içerisine alınarak mayalanması için, yani fermante olup şarap haline gelmesi için mahzenlerde saklanıyor.
Hı hı.
İçerisinin sıcaklığı ideal şarabı muhafaza etmek için. Bölgede çok sayıda şarap fabrikası var. Kapadokya'da belki görmüşsünüzdür.
Evet, biz de almayı düşünüyoruz.
Çoğunun kendine ait kaya mahzeni bulunur. Günümüzde de hala kullanılmakta bu tarz mahzenler. Tavsiye edebileceğim Turasan var. Ürgüp'te, nerede konaklıyorsunuz bilmiyorum ama Ürgüp'ün çıkışında Uçhisar'a yakındır.
Neresinde? Ürgüp'teyiz. Uçhisar.
Turasan diye bir şarap fabrikası var.
Not alsana.
Orada her şarap aslında benim hani kendi misafirlerimize de tavsiye ettiğimiz, yurt dışına da gönderdiğimiz Seneler diye bir şarap var.
Hı hı.
Onu tavsiye ederim kesinlikle. Eğer alacaksanız Seneler.
Şuraya yazsın artıya bas.
Turasan Seneler derseniz orada verirler zaten.
Turasan. Turasan seneler.
Özel bir şarap. Çok iyidir yani. İyi yorumlar alınıyor. Sol tarafta bakın sürgü kapısı.
Hı hı.
Güvenlik taşı diye de adlandırılır. Bu yaklaşık yarım ton ağırlığında.
Evet.
Kapının görevi hemen önündeki tüneli kapamak, bloke etmek için. Çünkü tünel direkt dışarı bağlantı sağlayan noktalardan birisi.
Hı.
Olası bir acil durumda düşman geldiği zaman içeriden yuvarlayarak bu bölümü kapatıyorlar. Bakın 100'e yakın tünel var yeraltı şehrinin etrafında bu şekilde ve hemen hemen her tünelin kendine ait bir sürgü kapısı bulunur.
Hı hı.
Büyük ihtimal burada inşa edildi. Dışarıdan getirilmesi çok mümkün değil.
Evet.
Buralar şarap mahzenleri, şarap depoları. Orada biraz önce gördüğümüz ezilen üzüm suları, küpleri alınır. Bu odaların içerisinde muhafaza ediliyor.
Hı hı.
Orada küçük küçük oyuklar var zeminde, küçük yuvarlak nişler. Şarap küplerini koydukları, sabitlemek amaçlı kullandıkları küçük küçük nişler devrilmemesi için. Amfora adı verilir onlara.
Hı hı.
Şu an 3.
Amfora.
bölümdeyiz. Birazdan -4'e geçeceğiz. Bakabilirsiniz oralara da.
Bak, bir şey yok.
Kırılmış şarap küpleri de var orada.
Nerede?
Maalesef yöre halkı tarafından kırılmış köşe taraflarda.
Burada mı? Ha, kırılmış.
2 tane.
Hmm, dip şeyleri kalmış.
Hı hı. Onlar farklı bir malzeme. Kırmızı kil, çamur kullanılıyor.
Hmm.
Avanos'u gezdiniz mi bilmiyorum ama hala çanak çömlek yapımında o kırmızı çamur, kil kullanılır.
Hı hı. Evet, gittik.
Şu an -4'e doğru ilerliyoruz.
Dikkat ederseniz tavan biraz daha alçaldı. Yaklaşık 24-25 metre derinlikteyiz. Şurada küçük bir hücre daha görebilirsiniz. Bir aileye ait olan küçük bir yaşam alanı, 4-5 kişi kapasitesi bulunan ve oda girişleri ahşap ağaç kapılarla kapatılıyor. Giriş çıkışı engellemek için.
Hmm.
Katlar arasındaki tünel ve ana giriş tünelleri de bu şekilde büyük sürgü kapılarıyla kapatılıyor. Ebat olarak daha büyük, daha genişti bu ama deforme olmuş, zarar görmüş.
Hmm.
Bu kapının görevi de o biraz önce geçtiğimiz noktayı kapamak.
Hı hı.
Yukarıda sormuştunuz havalandırma. Birazdan göreceğiz. Tünelin içerisinde büyük bir hava bacası var. Yaklaşık 100 metre derinlikte.
Hı hı.
İçerideki sirkülasyon sağlanıyor. Aynı zamanda o ileride göreceğimiz hava bacası su kuyusu olarak da kullanılmış. O kadar derine kazmaların sebebi alttaki suyu bulmak için su ihtiyaçları da o havalandırma bacalarından sağlanıyor. Burada küpleri koymak için yuvarlak yuvarlak çukurlar var gene. Aynı şekilde içeceklerini muhafaza ettikleri küpler buralara yerleştiriliyor.
Hı hı.
Normalde bunların ortak kullanım alanları, mesela erzak depoları, ileride göreceğiz, mutfakları ortak, herkes kullanabiliyor kolektif şekilde. Tabii bir sıra sistemi var. Başımıza dikkat.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Basma şimdi oraya. Kafaya dikkat.
Burada havalandırma bacasını görebilirsiniz yaklaşık 100 metre derinlikte. Bu kata ait olan içerideki havalandırma sistemi sağlayan büyük sistem.
Wow.
Küçük küçük nişler de var. Tırmanmak amaçlı kullanılmış.
Nasıl tırmanmışlar?
Güvenlik askerleri tırmanıyor ipler yardımıyla dışarıyı gözetlemek için de kullanıyorlar.
Ha, ipler yer.
Ve halen alt bölümünde su bulunmakta. Kuyu olarak kullanılabilir.
Şöyle yapayım.
Dikkat edin, kamera düşmesin hocam. <laughs> Son tünel, son geçiş noktamız. Buradan sonra -5'e gideceğiz. Gezilebilen en derin, en dip nokta. Daha sonra yavaş yavaş tırmanacağız yukarı doğru.
Hı hı.
Çıkış farklı bir yoldan yapacağız. Yani büyük bir daire, çember yapmış olacağız.
Hı hı. Fena değil mi?
Şu an son kattayız. Gezilebilen en derin, en dip nokta, yaklaşık bir 30 metre derine kadar ulaşabiliyoruz. Köşe tarafta bakın bir şırhane daha var. Üzümler eziliyor. Bu şırhanenin önünde bir küçük tünel var. Diğer alt katta bağlantı sağlayan noktalardan birisi. Fakat çökmeler yaşandığından dolayı güvenlik sebebiyle alt bölümlere giriş yapamıyoruz.
Hı.
Burada tavana bakarsanız daha siyah, koyu renkte.
Evet.
Duman is sebebiyle, çünkü buradan sonra mutfağı göreceğiz. Mutfağın tam ortasında büyük bir fırın, tandır inşa edilmiş. Ateş yakılıyor yemeklerini pişirmek için. Duman içeride dolaştığından dolayı is sebebiyle buralar daha siyah, koyu renkte. Ama bazı tarihçiler şundan bahsetmekte: gece karanlıkta yemek pişirildiği, düşmanın dumanı fark etmemesi için.
Hı.
Orada da bir şirane var. Bakın üzüm ezilen nokta. Çünkü kutsal Hristiyanlar için İsa'nın kanını temsil ettiğine inanılıyor. Hem de uzun süre muhafaza edebildikleri için içmek amaçlı da kullanılmış. Yani sudan daha güvenli bir içecek. Şu an derin kuyu gezmiş olsak aynı yolu kullanarak çıkmak zorunda kalacaktık. Yani dışarıdan bir grup geldiği an çakışma durumumuz olacaktı. Burada o sıkıntıyı yaşamıyoruz. Tamamıyla farklı bir yoldan çıkacağız. Yani dediğim gibi büyük bir daire çember yapacağız. Gezi trafiği de çok daha rahat burada. Tünel içerisinde sağlı sollu hücreler var. Yaşam alanları, ailelere ait olan küçük odalar. Üst katlara doğru çıktıkça odalar biraz daha genişliyor. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Varoş mahallesinden yukarı çıkıyor gibi.
Evet.
Evet. Metrekare fiyatı artıyor.
Evet. Her dönemde olduğu gibi o dönemde de uygulanmış sosyal sınıf var.
Düşmanlık banklar daha şey güvenilir. Düşmanlıklarında banklar daha güvenilir değil mi?
Yani.
Orada grubu toplayacak. Çünkü büyük gruplarla gezmesi sıkıntı burada.
Evet.
Mutfak bölümü bakın şu an gezilebilen en geniş, en büyük kısmı. Tam orta merkezinde büyük bir fırın var. Tandır dediğimiz bölüm alt tarafında ateş yakılıyor.
Hmm.
Duman yükseldiği için buralar daha siyah, koyu renkli. Fakat bu mutfak bu kata ait. Normalde her katın bağımsız mutfağı bulunuyor.
Hmm.
Şurada küçük bir geçiş noktası var. Aşağı fırın tandır dediğimiz bölüme bağlanıyor. İçerideki külü tahliye etmek, transfer etmek amaçlı kullanılmış.
Hmm.
Oradaki merdivenler de orijinaldir. O dönemden kalma orijinal merdivenler.
Orijinal merdivenleri böyleymiş. Delikler var bak orada da. Şurası var.
Yaşamış.
Tabii bunlar varış halindeyken içeri depo stok yapılıyor. Çünkü yiyecekleriyle birlikte giriş yok içeriye. Tıpkı askeriyedeki sistem gibi, mühimmat deposu gibi içerileri tamamıyla doldurup stok yapıp bekletiyorlar. Küçük küçük delikler bakın burada da var.
Hmm. Evet.
İletişim, haberleşme sağlamak amaçlı. Tam şu noktada bakın ilk 3 merdiven orijinal. O dönemden kalma orijinal merdivenler.
Hmm.
Sonrakiler belli zaten. Sonradan yapıldı.
Evet. Şunlar.
Hmm.
Onların bastıkları yerler işte.
Yaklaşık bir 30 metre kadar yürüdükten sonra ikinci bölüme tekrar bağlanacağız. Buralarda elektrik tesisatı değişiyor.
Hı hı.
Çalışma yapıldığı için inşaat çalışması var. Normalde kablolarla yapılıyordu. Şeyler hep kaldırıldı yerden aydınlatma yapılıyor.
Hı hı. Yerden.
Böyle çok daha hoş oldu, daha güzel oldu.
Hı. Evet.
Çünkü o zaman böyle kömür madeni gibiydi. Bu orijinal sıvayla da alttan sıvanıyor. Zaman içerisinde sarılaşıp orijinal rengini bu renge alacak.
Sıvanıyor.
Yani hiç kablo görünmüyor.
Alıyor.
Merdivenlere başımıza dikkat.
Kafana dikkat et aşkım.
Bu aşağı geldiğimiz yol muydu?
Yok. Tamamıyla şu an farklı yol kullanıyor.
Bu aşağı inen yol neresi?
Orası kapanıyor. Bir 5-6 metre yürüdükten sonra bu noktadan giriş yapmıştık hatırlarsanız.
Hı.
Başlangıç noktamız bura.
Evet.
Buradaki mezarları görmüştük hatırlarsanız.
Evet. Hı hı.
Tam bu noktada büyük daire çemberi tamamlamış olduk. Birinci kata geçişimizi şuradan yapıyoruz. Birinci katı görmemiştik. Orası hayvan barınağı, ahır olarak kullanılıyor. Merdivenlere dikkat.
Kafaya dikkat.
Memnun diye. Hı? Şu an birinci bölümdeyiz. Burayı pas geçmiştik. Bakın hayvan barınağı, ahır olarak kullanılan bölüm.
Hı.
Küçük küçük nişler var. Hayvanların yemlerini koydukları nokta. Hemen üst kısımlarına küçük delikler yapılmış hayvanlarını bağlamak için.
Bağlıyor.
Şurada ilginç bir nokta var. Dışarıdaki yağmur suyu o dönem transfer edilip toplandığı nokta.
Hı hı.
Bu girişlerden sadece bir tanesi. Aslında 100'e yakın tünel var. Daha dar, daha küçüktü fakat sonradan genişletildi ziyaretçiler için. 36 tane bulunup keşfedilen var bölgede. 9'u müze şeklinde geziliyor.
Hı hı.
En bilinenleri Kaymaklı ve Derinkuyu. Derinkuyu buradan kısmen derin ama çok daha dar ve küçük. Burası şu an gezi bakımından gezilebilen en geniş, en kapsamlı olanı.
Ya.
Senin
En iyi
Hı hı.
nasıldı? Bu tarz mı?
korunanı.
Derinkuyu.
Bu kadar rahat gezisi olmuyor oranın.
Böyle daha çok zor oluyor.
Daha sıkıntılı. Tek bir yön var çünkü. Ve 1985'te de UNESCO tarafından Dünya Kültür Miras Listesi'ne kaydedildi. UNESCO'nun koruması altında burası. Ama 64'e kadar yöre halkı kullanmış erzak deposu, tahıl ambarı olarak.
Evet.
Turumuzu tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir.
Beğendik beğendik.
Kafamıza takılan bir soru varsa sorabilirsiniz.
Yok şu an. Buradan çıkan ben şeyi sorayım. Hazine falan ya da böyle değerli şeyler ne olmuş?
Yok, çünkü şöyle yöre halkı kullandığı için içerisi çoktan yağmalanmış zaten 64'e kadar.
Hmm.
İçeride küçük küp parçacıklarından fazlası bulunamadı. Çoktan kaçak kazı çalışması yapılmış ama maalesef işin kötüsü o dönem yabancılar Avrupa'dan gelip burada kaçak kazı çalışması yapıyor.
Hmm.
Bakanlık açmadan önce. Yani çoğu değerli malzeme dışarı, yurt dışına gönderilmiş.
Hmm. Dışarı gidiyor.
Orada çoğu müzede de rastlandığı söyleniyor. Amforaların küpleri.
Hmm.
Öyle. Onlar daha aynen daha çok önem veriyorlar.
İşte sahip çıkılmazsa Osmanlı döneminde beri hani 60'lı yıllara kadar pek sahip çıkılmamış buralara.
Hı hı. Tamam.